Sabırsız Civciv. Civciv çok heyecanlıydı. Acaba dünyada onu neler bekliyordu? Etrafındaki sesleri duydu. Demek ki kardeşleri yumurtadan çıkıyordu. Of, çabuk kırılsa şu yumurta. Zaten içine sığmıyorum. Hemen annemi göreyim, dedi sabırsızlıkla. Minicik kanatlarını bir sağa vurdu, bir sola. Birden içeriye ışık girdi. İşte güneş, ne kadar parlak. Kafasını yumurtadan çıkardı ancak bir sorun vardı. Ayakları nerede? Birden yere devrildi. Ayaklarıyla kabukta minik delikler açtı. Önce bir ayağı çıktı, sonra diğer ayağı. İşte annem orada, tarlanın kenarında, kardeşlerimle ne yapıyor? Dedi ve tüm gücünü topladı. Ayağa kalkıp yanlarına gitmeye çalıştı. Kabukla yürümekte zorlandı ancak başardı. Cik cik, anneciğim cik cik. Annesi sordu civcive, neden hala yumurtanın içindesin diye. Yumurtayı ben kırmadım anneciğim, seni ve kardeşlerimi görmek istedim. Ama kanatlarım küçücük, dışarı çıkamıyorum, dedi. Annesi güldü. Tarladan bir marul kaptı ve civcivin gagasına bıraktı. Civciv, tadı çok güzel, bir daha ver, bir daha ver, dedi heyecanla. Annesi, sıra kardeşlerinde, beklemelisin, diyerek tüm civcivleri sırayla besledi. Ardından küçük bir gezinti vakti. Anne tavuk önde, tüm civcivler arkada çiftliği keşfe çıktılar. Sabırsız civciv, "Durun, beni de bekleyin," dedi yumurtanın içinde yürümeye çalışırken. Taşa takılıp düştü. Çünkü yumurta kabuğu önünü görmesini engelliyordu. Yine de ailesini takip ediyordu. Civciv ineğin yanına geldi. Kardeşleri gibi selam verdi. Cik cik cik. İnek şaşırdı. Bu yumurta da ne? Acelem var, dedi küçük civciv. Aileme yetişmeliyim. Birden durup düşündü. Annesi ve kardeşleri hangi yöne gitmişti? Bu tarafa. Hayır, diğer tarafa. Belki de göle bakmaya gittiler. Civciv kabukla koşmaya çalışırken birden uçurumdan yuvarlandı, göle düştü. İmdat! Cik cik imdat! Kanatlarım yumurtanın içinde, çırpamıyorum. İmdat! Civciv çok korkmuştu. Keşke yumurtanın içinde bekleseydim diye düşündü. Yumurta kendi kendine kırılmalıydı. Neden bu kadar sabırsızdı?
Civcivin sesini bir ördek duydu. Hemen civcivin yanına yüzdü. Gagasıyla onu gölün kıyısına götürdü. Kıyıya çıktığında yumurtanın kabuğu birden kırıldı. Civciv sevinçle minik kanatlarını çırptı. Civciv, "Beni kurtardın, teşekkür ederim. Şu yumurtadan minik kanatlarım çıkamıyordu. Onların büyümesini beklememiştim. Annem ve kardeşlerimi de kaybettim. Acaba neredeler?" dedi ördeğe. Ördek, "Vak vak, seni çiftliğimize götüreyim. Ailen orada olabilir," diyerek civcive yolu gösterdi. Rahatça yürüdü minik civciv. Hatta anne tavuğu görünce koştu. Minicik kanatlarıyla annesine kocaman sarıldı.